Su içinde X, Y, Z ve T cisimleri şekildeki gibi T1 ve T2 ve T3 ipleriyle dengede kalmaktadır. Buna göre T1, T2 ve T3 ip gerilmelerinden hangileri kesinlikle sıfırdır diye sorulmuş. Burada baktığımızda X cisminin ağırlığı aşağı doğru. Etkiyen kaldırma kuvveti yukarı doğru. Dolayısıyla T1 kuvveti bu şekilde oluşamaz. Çünkü T1'in yatay bileşeni dengeleyecek herhangi bir kuvvet bu tarafa doğru etki etmediğinden T1 ip gerilmesi sıfırdır. Y cismini etki eden kaldırma kuvveti yukarı doğru. Y cisminin ağırlığı aşağı doğru. Dolayısıyla burada T2 de aşağı doğru olduğunda G ile T'nin toplamı FK'yı verebilir. T2 sıfır olmayabilir. Z ile T arasına baktığımızda gene T'yi yukarı doğru çeken FK, Z'yi yukarı doğru çeken FK iken ağırlıklar aşağı doğru. Dolayısıyla bu ipin yatay bileşenlerini dengeleyecek bir kuvvet etki etmediğinden T3'ün de burada sıfır olması gerekiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız T1 ile T3 olan E şıkkıdır. Kesit alanları A, 2A ve 3A olan içi boş cam borular birbirine eklenip alt kısımları ince pipetler takılıp su içine şekildeki gibi daldırılıyor. A kesitli borunun içine hava üflendiğinde 1, 2, 3 numaralı pipetlerdeki su yükseklikleri H1, H2, H3 arasındaki ilişki nasıldır diye sorulmuş. Akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalır. Ve bu akış kesit alanıyla da ters orantılıdır. Çünkü kesit alanı azaldığında akışın hızı iyice artacaktır. Hız iyice arttığında basınç da daha çok azalacaktır. Dolayısıyla burada en hızlı A'da, daha sonra 2A'da, daha sonra da 3A'da gideceğinden en hızlı A'da olduğu için A'daki basınç minimum olacağı için H1 maksimum olacaktır. Çünkü buradan açık hava basıncı P0 en çok basıncı en düşük olana basacağı için H1 en büyük. En yavaş da 3A'da gideceği için 3A'daki basınç daha da azalacağından en az seviyede H3'te olacaktır. Dolayısıyla H1 büyük, H2 büyük, H3 olan doğru cevap seçeneğimiz B şıkkıdır. Değerleri 5 ohm olan özdeş dirençler iç direnci önemsiz pili A1 ve A2 ampermetreleri ile şekildeki gibi bağlı iken T anahtarı açıktır. T anahtarı kapatıldığında A1 ve A2 ampermetrenin gösterdiği değerler nasıl değişir diye sorulmuş. T anahtarı açık olduğunda devrede 1, 5, 2, 5 ve 3 tane 5 ohmluk direnç olduğu için buradan 5 ile 5'in paralelliğini yapacak olursak 25 bölü 10'dan 2,5, 2,5'da 5 daha toplamda 7,5 ohmluk bir direncimiz var. Ve bu direnç üzerinden 2 amperlik akım geçerse voltajımız 15 volt olur diyebiliriz.
Ve 2 amperlik akım ampermetre 1'den geldiğinde 1 amperi buradan 1 amperi buradan geçecektir. Dolayısıyla başlangıçta ampermetre 2 amperi 1, ampermetre 2 ise 1 amperi gösteriyor. T anahtarı kapatıldığında artık devrenin eşdeğer direnci 2,5, 2,5'da 5 olacak. Çünkü burası 2,5'tu. Dolayısıyla devrede artık 3 amperlik bir akım geçecek. 3 amperlik çıkan bir akımın 1,5 amperi bu koldan dümdüz gidecekken 1,5 amperi de yukarıdaki koldan gidecek. Dolayısıyla ampermetre 1 1,5 ampere düştüğünde ampermetre 2 de 1,5 ampere yükselecek. Dolayısıyla A1 azalır A2 artar olan doğru cevap seçeneğimiz A şıkkıdır. Akaç hizası 180 cm3 olan kapta 140 cm3 hizasına kadar 0,8 gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvıyla doludur. Bu kaba öz kütlesi 2 gram bölü santimetre küp olan X cismi bırakıldığında kaptan 16 gramlık bir sıvı taşıyor. Buna göre X cisminin kütlesi kaç gramdır diye sorulmuş. X cismi kaba geldiğinde önce kaptaki sıvı yükselecek, daha sonrasında da taşacaktır. Dolayısıyla taşan sıvının kütlesi 16 gram olduğuna göre bu kütle D çarpı V ifadesiyle bulunur. Taşan sıvının öz kütlesi 0,8. Hacmini bilmediğimizden buradan hacmini 20 santimetre küp olarak buluruz. Dolayısıyla kap içerisindeki su da aynı zamanda X cismi geldiğinde 40 santim yükseldiğine göre demek ki X cisminin hacmi yer değiştiren sıvının hacmine eşit olduğu için 40 burada, 20 de burada, toplam 60 santimetre küp kadardır. X'in öz kütle bağıntısını yazacak olursak öz kütlesi 2, kütlesini bilmiyoruz ama hacmi 60 olduğu için demek ki kütlesi buradan 120 gram olarak elde edilir. Dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz E şıkkıdır. Türdeş bir yayda oluşturulan periyodik dalgaların genliğinin zamana göre değişim grafiği şekildeki gibi veriliyor. Bu dalgalarla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Grafiğe baktığımızda dalganın dalga boyu başladığı noktadan tekrar aynı noktaya gelinceye kadar olan bu mesafe olduğu için bir tam dalga burasıdır. Dolayısıyla bir tam dalganın oluşması için geçen süre 8 olduğuna göre bu dalganın periyodu 8'dir. Frekansı ise 1 bölü t olduğundan dolayı 1 bölü 8 saniye üzeri eksi 1'dir.
Denir. Genlik ifadesi ise dalganın x ekseninden uzaklaşma miktarı olduğu için genliği artı 5 ve eksi 5 arasında gittiğinden 5 santimdir. Dalgaların frekansı 4'tür ifadesi yanlıştır. Dalgaların frekansı 1 bölü 8'dir. Dalgaların periyodu 8 olduğu için doğru cevabımız 1 ile 3 olan C şıkkıdır. Küresel bir ışık kaynağı önüne saydam olmayan bir top şekildeki gibi konuluyor. A noktasından kaynağa bakan göz kaynağı aşağıdakilerden hangisi gibi görür diye sorulmuş. Burada A noktasından topun bir altından bir üstünden bu şekilde ışınlar çizdiğimizde buradaki bölgeyi göremeyeceğiz. Dolayısıyla burayı göremediğimiz için bize ışık kaynağı sanki D şıkkındaki gibi, yani bu orta bölme görünmeyecek şekilde, diğerleri aydınlık olacak şekilde görünecektir. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır. Yukarıdaki olaylar gerçekleşirken hangileri dış ortamdan ısı almıştır diye sorulmuş. Birinci öncülde buzdolabından çıkarılan dondurmanın erimesi. Dondurma buzdolabından çıktığında soğuk, dış ortam daha sıcak olduğu için dış ortamdan dondurmaya doğru bir ısı akışı olur ve dondurma erimeye başlar. Kışın dışarıda unutulan şişedeki suyun donması. Şişedeki normalde su sıcak, dış ortam daha soğuk olduğu için bu sefer su dış ortama ısı veriyor ve kendisi donuyor. Dolayısıyla burada dış ortamdan ısı almıyor, dış ortama ısı veriyor. İçinde su bulunan toprak testinin dışını ıslattığımızda testi içindeki suyun soğuması olayı. Burada da testinin içinde bir su var. Biz testinin dışını ıslattığımızda içerideki su sıcak olduğu için dışarıdaki suya ısı veriyor. Dışarıdaki suya ısı verdikçe kendisi soğuyor. Dolayısıyla gene dış ortamdan ısı almıyor. Dış ortama ısı verdiği için üçüncü öncül de olmayacaktır. Dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz yalnız bir olan A şıkkıdır.